Evet, Spor seksen takipçileri, şu anda Yediocak Şehir Stadyumundayız. Osmaniyespor'un çift kale e, idmanındayız. Bildiğiniz gibi e, idman bitti. Bildiğiniz gibi hafta sonu da Osmaniyespor ilk defa altı Şubat depremlerinin ardından yedi sekiz ay sonra ilk defa Fatsaspor karşılaşmasıyla e, taraftarının karşısına çıkacak. E, İdmanı izleyen e, iki taraftar dernek e, temsilcileriyle beraberiz. E, yani fazla tutmamak adına Bilgin, hemen e, isterseniz e, Bekir
Evet, evet, evet.
Bilgin abim konuş.
izin verirsen Bilgin'le sohbetimizi yapalım.
Bilgin abim konuş.
Evet Bilgin, e, yani uzun bir aradan sonra deprem yaşadık. Uzun bir aradan sonra ilk defa e, sarı yeşilli ekip e, sahaya inecek, taraftarın karşısına çıkacak.
Evet. Sahaya inecek. Takımımız, evet sen de
E, takip ettiğin süreç boyunca takımımızı nasıl buldun? Bugün idman tribünde hafta sonu nasıl bir atmosfer olacak?
Vallahi sen de dediğin gibi altı Şubat depreminden sonra ilk defa takımımız sahaya çıkacak. Uzun bir ara oldu. Bizler takımımızı özledik. Onlar da bizleri özledi. Ee, şehrimizin en büyük markası Osmaniyespor. Yani memleketimizin tek eğlencesi. Yani morali motivasyonumu yükselten takımımız. Ee, bizler de hafta sonu için hazırlıklar yaptık.
Evet.
Ee, derneğim olarak yüz adet bilet aldık. Ee, gelen ilk yüz kişiye bilet takdim edeceğiz. Takımımıza güvenimiz tam. E, takımımızda tek bir handikap var. E, Fazla hazırlık maçı yapamadı. E, İnşallah bunu sahada bu, bu handikapı yaşamazlar. E, Fatsaspor maçıyla inşallah galibiyetle başlarız diye düşünüyorum. Takımımıza başarılar diliyorum. İnşallah kazasız belasız bir sezon diliyorum.
Tribün hazır mı Bilgin?
Tribün açık tribün hazır. Bizler hazırız. Seyircimiz hazır. İnşallah e, tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet.
Acılarımızı hep beraber kapatacağız paylaşarak tabii ki. Yani şimdi sizlere de Bekir Başkanıma da hepimize yeni sezonumuz hayırlı olsun. Güzel bir sezon geçirmek dileğiyle size de teşekkür ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz Bilgin.
Sağ olun.
Ee, evet, e, Bekir Esen e, tam bir futbol aşığı olduğunu biliyoruz sürekli.
Evet, aynen öyle. <laughs>
<laughs> Şimdi e, evet, sen de e, dernek başkanı olarak neler söylersin? Yani takımı nasıl buldun, takip ettiğin süreç içerisinde e, hafta sonu e, nasıl bir e, Osmaniyespor beklentisi var taraftarların? Bu sezon e, sanırım e, işte ara verdik biliyorsun depremden dolayı, e, yaşanan depremden dolayı.
Evet, aynen.
E, taraftar olarak bizlerin ne yapması lazım? Bir taraftarlara ne mesajın olabilir?
Şimdi e, öncelikle bizi izleyen herkese selam olsun. Şimdi e, geçen seneden dolayı yani pandemi, şey, pandemi oldu, deprem oldu. İşte altı Şubat'tan sonra bir türlü özlenen bir Osmaniyespor'u izleyemedik.
Evet.
İnşallah bu sene e, hep beraber biz açık tribünde Sarı Yeşil Taraftarlar Derneği ve Osmaniyespor Taraftarlar Derneği olarak takımımıza katkı vermek anlamında, yani yüz bilet Bilgin, yüz bilet de ben alacağım şahsım adına.
Evet.
Biz e, gençlerimizi, yani e, derneğimizin yöneticilerinin hepsini inşallah erkenden içeri koyacağız. Takımımıza nasıl destek oluruz onun anlamında tezahüratlarımızı yapacağız. Maçlarımızı, yani bunun e, ön şeyini aldık, provasını yaptık.
Evet.
E, şimdi önemli olan iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun öncelikle Osmaniyespor'umuza hayırlı olsun.
Kazasız, belasız ve sakatsız bir sezon dileyelim takımımız adına.
Evet.
Yani biz elimizden geleni yapıyoruz. Takımı da izledik. Takımımız e, yani kötü demeyelim. Kötü değil. Şu an iki üç hafta içinde inşallah bu takım kaynaştığı zaman iyi bir futbol izleriz. O temennisindeyim. Yani e, biz bekleyeceğiz. Top hocamız da, top futbolcular da iyi olacağına inanıyoruz.
Evet.
Biz de bunlar futbolcularımızın, başkanımızın, yönetimin yanında, hocamızın da yanındayız. İzleyelim üç hafta, beş hafta.
Evet.
Kaynaşma olduktan sonra inşallah güzel bir futbol olacağına inanıyoruz. Herkesi bu ara, buradan sizin aracılığınızla, <clears throat> Spor seksen aracılığıyla pazar günü takımını yalnız bırakmasınlar. Yani Osmaniye futbolu seven, Osmaniye sporu seven gelsin takımına sahip çıksın. Takımına destek olsun. Yani bilet önemli değil. Bileti biz bile alacağız. Parasını biz de veririz. Yeter ki gelsinler. Takımına destek olsun.
Önemli olan destek diyorsunuz. Evet.
Takımına destek olsun yani. otuz lira bir şey değil. Gerçekten yani fiyat anlamında yani diyorum ama bir şey değil.
Evet.
Biz alacağız. Yani gelsinler. Biz yeter ki biz biletini alırız. Takıma destek olsunlar.
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Evet, e, Hüseyin Hocam, e, Hüseyin Hocam'la e, kısa bir söyleşi yapacağız. Hüseyin e, Danış Hocam da Spor seksen yorumcumuz. Bildiğiniz gibi e, Osmaniyespor'un idmanını izledi. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet hocam, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Yani e, nasıl bir Osmaniyespor gördünüz? E, kısa da olsa bir izleme e, şansınız oldu. Bülent Çenet Kulüp Başkanımızla e, sohbet etme imkanınız da oldu. E, neler söylersiniz? Ha,
Ümit'i ilk defa izledim. Ben takımı ilk defa gördüm. Ee, daha önce biliyorsun Adana Spor bin dokuz yüz elli dörtte bir hazırlık müsabakası oynadıklarında e, ben o gün farklı yerdeydim.
evet.
Ee, önemli bir konu vardı. Ondan dolayı gelip izleyememiştim. Fakat bugün izleme şansım oldu. İlk defa gördüm oyuncuları. Hatta yanımda e, Bülent Başkan da vardı. Tribünden beraber izledik. E, futbolcuları tanıma şansım oldu kısa da olsa. Çünkü bizim için çok önemli. Hangi futbolcuların kim olduğunu bilmemiz gerçekten çok önemli. İki takım yapmıştı Erdal Alparslan. E, mavi takım ilk on bir oynayacak olan takımdı. E, diğer takım da yedeklerden oluşuyordu. E, açık konuşmak gerekirse on beş yirmi dakikalık bir süreçte takımın e, nasıl bir e, müsabakaya çıkacağını veya pazar günü nasıl futbol oynayacağını buradan kestiremeyiz.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla e, oyuncular e, biraz durağan, yani böyle daha hareketli, ateşli, böyle daha istekli değil gibi geldi bana. Onu da sorduğumda e, istasyona girdiklerini, çünkü hazırlık müsabakası oynamadıklarını, o yüzden istasyona gir-, girmeleri gerektiğini, oyuncularda o yorgunluğun olduğunu söyledi. Tabii bu bir iki günde e, giderilecek olan bir yorgunluk.
Evet.
Ondan dolayı e, bu durumda olduğunu söylediler. E, gördüğüm kadarıyla da e, pazar günü bizi çok önemli bir müsabaka bekliyor. E, izleyicilerimiz, izleyicilerimizin biraz önce taraftar e, dernek başkanları da söylediler. Biz de önceki programımızda söyledik. E, mütevazi bir takım Osmaniyespor. Biraz sabırlı olmak gerekiyor. Biraz e, destek vermek gerekiyor. O yüzden e, olur ya, İnşallah puan kaybetmeyiz. Fatsa maçında kaybettiğimiz puanlardan dolayı da ya da Kaybedeceğimiz puandan dolayı da kimsenin biraz, o çok önemli tabii ki.
Hocam sezona iyi başlamak önemli değil mi yani?
İlk görücüye çıkıyorsun Ümit.
Çünkü biz hocam mesela biz e, yani bir dönem hatırlıyorum ben e, on on bir maç e, üst üste kazanamadığımız e, sezon oldu.
Evet.
Yani kötü başladığımız sezon maalesef kötü gidiyor. Yani e, artı üç puanla başladık ama tabii futbol anlamında sahada ortaya koyduğumuz mücadele neticesinde alacağımız kendi sahamızdaki üç puanla sanırım iyi bir motivasyonla sezona başlamış olacağız. E, bu anlamda ne dersin? Yani sezona e, iyi başlamak, üç puanla başlamak kadar güzel bir şey yok. Burada da tabii taraftarlara da çok büyük görev düşüyor.
Ya taraftarlara derken sınırlı bir taraftar gelecek. Şimdi biraz önce taraftar dernek başkanları bir açıklama yaptı, davet etti ama e, bütün tribün açık değil ki. Bunu da bir şekilde birilerinin söylemesi lazım. Çünkü açık tribünün sadece kenarlarının ka- kapalı, hayır kapalı <laughs> kapalı tribünün de seyirci alınmayacağını, protokole de elli kişilik sınırlı bir seyirci alınacağını, onun da zaten listesinin de olduğunu var var resmi biraz önce işte ben geldiğimde e, Bülent Başkan aşağıda e, Çevre ve Şehircilik'ten gelen iki mühendisle beraber orta hasarlı bir stat e, raporuna göre hareket ettiklerini söylediler.
Hocam açık değilse söyleriz yani, sıkıntı yok. Ama bu işte söyleniyor da resmi bir şey var mı hocam yani? Hmm.
Orta hasarlı e, bir rapordan çıkan binanın ya da böyle bir yerin de e, belirli bir sınırda seyirci alması, kapasiteli bir sınırlı bir kapasiteli seyirci alması gerektiğini söylediler. Aldığımız duyumlara göre tabii resmi olmamakla birlikte e, açık tribünün kenarlarının ortaya seyirci alınmayacağını, kapalı tribüne seyirci alınmayacağını, protokola da elli kişinin alınacağını söylediler. E, Pazar günü ilk maç, yani müthiş bir izdiham olacağını düşünüyorum. E, işte gelen sayılı taraftarların da takıma destek vermesini bekliyoruz.
Ya biraz tedbirli tedbir alınarak sanırım bu ilk maçta başlanacak.
Tabii ya kesinlikle.
Hocam e, tribündeki bazı aksaklıklar vardı, işte yıkılmalar vardı. Onlar da onarılmış sanırım.
Ya zaten daha önce Spor Müdürümüz Sedat Bey'le yaptığımız istişarede, hatta gelip burayı da beraber kontrol etmiştik.
Onunla ilgili
Haberini de yapmıştık Ümit, Spor seksende.
evet.
İki kale arkasındaki duvarların yıkıldığını, onların onarım ve tadilat işlerinin bittiğini, şu anda da zaten gözle görüyoruz. Herhangi bir sıkıntı kalmamış duvarlarda. Bizim için önemli olan duvarlar değil, e, tribünler Ümit. İnşallah bir sıkıntı yaratmaz. İnşallah herhangi bir e, kaza veya ona benzer bir şey yaşamayız. E, tek ümidimiz Osmaniyespor'un buradan puan ya da puanlar alması. Onun haricinde de söyleyecek çok bir şey yok. Oyunculara kalmış her şey. Birkaç tane futbolcuyu ben tanıdım. Ee, Osmaniyespor'un rakiplerinden var. Mesela Temin Stoper, e, Halit Karataş, e, Atakan'ın Samsunspor'daydı biliyorsun sen de Samsunspor'da oynarken son dakikalarda oyuna gelen Osmaniyeli bir kardeşimiz.
Evet.
Onun da Osmaniyespor'a geldiğini görünce ben şaşırdım izlerken. Hatta sordum, Atakan değil mi dedim. Evet dediler. Atakan da buraya gelmiş. Bireysel olarak iyi futbolcular. Eğer bunu takım oyuna yansıtırlarsa Ümit, e, buradan puan ya da puanlar almamak işten bile değil. Bu tamamen oyuncuların elinde olan bir şey. Üstün motivasyonla çıkarlarsa, evde oynayacakları müsabakayı kazanırlarsa önümüzdeki maçlar için bizim için e, çok güzel bir e, Gelecek olur. Yani ona göre umutlu bakarız önümüze. Tabii burada en büyük e, iş futbolculara düşüyor.
Evet, iyi motive etmek lazım.
Kesinlikle.
Evet, e, teşekkür ediyorum hocam. E, evet, e, takipçilerimiz, e, Osmaniyespor hafta sonu pazar günü e, yedi Ocak Şehir Stadyumunda altı Şubat e, depremin ardından ilk kez kendi taraftarı karşısında mücadele edecek.
Ben teşekkür ederim.
Saat on altıda başlayacak e, müsabakalara, müsabakaya Osmaniyespor'a gönül veren, Osmaniyespor'u e, desteklemek isteyen, başarısı için e, işte dualar eden herkesi bekliyoruz.
Ümit, bir şey daha aklıma gelmişken onu da söyleyeyim.
Evet hocam.
İzleyicilerimizle paylaşalım. Ee, daha önceki yaptığımız görüşmede stadın çimlerin içerisinde mantar düştüğünü, stadın çok kötü olduğundan falan bahsetmiştik.
Evet.
Ee, gerek stat amiri Muzaffer hocamla, Şahin'le falan çok güzel bir çalışma yaptılar.
Kısmen iyi görünüyor hocam şu an. Muzaffer hocam, evet.
Çok sıkı bir çalışma yaptılar. Şu an e, ilk defa stadı görüp çimlerin bu halini gören izleyicilerimiz sakın yadırgamasınlar ya da olumsuz eleştiri yapmasınlar.
Daha kötüydü, evet.
Buradan daha kötüydü. Bu çok iyi hali, iyi olmuş hali, düzeltilmiş hali. Kısa zamanda bu hale getirdikleri için de onlara çok teşekkür ederiz. Emeklerine sağlık.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Evet, e, burada yayınımızı sonlandırıyoruz. Hafta sonu saat on altıda yedi Ocak Şehir Stadyumunda Osmaniyespor'un e, Fatsaspor'la yapacağı mücadele için e, taraftarlarımızı tribünler bekliyoruz. İyi yayınlar, iyi günler diliyoruz. Sağ olun.